Beyler, Necati ve Selçuk'un telefonlarına ulaştım. Şu an GPS haritasında gördüğünüz ilk sinyal Maslak tarafından Necati'nin evinden geliyor.
İkinci sinyal?
İkinci sinyal Levent tarafından. Selçuk'un emlak ofisi orada.
Eyvallah Şahin Göz, iyi iş. Sağ ol.
İnşallah söylediğiniz gibi Ertan onlara saldırır ve siz de onu yakalarsınız. Kolay gelsin.
Ne yapıyoruz abicim?
İkiye ayrılıyoruz. Mekanlar birbirine yakın. Ertan'ı görürsek haberleşiriz. Kulaklıkları alalım. Tamamdır abi. Bu deli uyandırmayalım. Ben de geleceğim diye tutturur şimdi.
Baksana.
Kolay gelsin.
Ya Nurgül niye kendine iş çıkarıyorsun ya? Niye zahmet ediyorsun? Biz yapardık.
Ne olacak canım? Bütün gün boş boş duruyorum. Elime mi yapışacak?
Nurgül sen bizim misafirimizsin. Böyle şeylerle uğraşmana gerek yok. Otur dinlen biraz.
Ha Nurgül. Ya bizim ufak bir işimiz var. Şimdi bu uyanırsa bizim peşimizden gelmeye kalkar manyak. Markete falan gitti dersin, tamam?
Tamam.
Hadi eyvallah, kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Alo Ertan. Necati'nin sevgilisini buldum. Öğlen yemeği için kafeye geldi.
Tamamdır. Ne yapacağını biliyorsun.
Büse Hanım.
Evet.
Benimle gelmeniz gerekiyor.
Anlayamadım. Siz kimsiniz?
Birazdan öğrenirsin. Sakın yanlış bir şey yapma.
Serhat beni duyuyor musun?
Söyle doktor.
Ya abicim bu Necati'nin evini komandolar koruyor ya. Topçuoğlu göndermiş olmasın?
Başka kim olabilir ki? Burası da aynı. Anlaşılan Ertan'a papucu pahalıya satacaklar bu sefer.
Ya Ertan öyle gündüz gözüyle saldırmaz ki. En azından geceyi bekler.
Ertan bu sağ solu belli olmaz. Biz bekleyelim de.
Ay tamam doğru diyorsun ya. İyi o zaman o arada muhabbet edelim, bir şey yapalım ya. Bir şey soracağım sana.
<laughs> İyi sor bakalım.
Sen dün gece Merve'ye mi gittin?
Oğlum sen paparazzi misin?
İyi tamam ne var? Allah Allah muhabbet edelim diye dedik. Sormam. Konuşmayız o zaman tamam.
Ya Umut'un doğum günüydü. Bir hediye aldım gittim, ne var?
Ha. İyi yapmışsın ya. Ben bazen çok üzülüyorum o çocuğa ya. Yani üzülüyorum derken de bak yanlış anlama yani. Ertan gibi bir şerefsizi babası biliyor ya. O yüzden üzülüyorum yani. Yoksa senin gibi bir babası olduğu için bence çok şanslı bir minnoş yani.
Şanslı mı değil mi bilmiyorum doktor ama bildiğim tek şey elinde silah adamları kovalayan bir babası olmaması gerektiği.
Çalıyor. Konuş.
Buse, niye aradın, ne oldu?
Seni çok özledim. Buluşsak diyorum.
Bugün olmaz. İşler biraz karışık burada. Ben seni ararım.
Hadi ama üzme beni. Seni çok özledim diyorum.
Neredesin sen?
Senin butik oteldeyim. Her zamanki odadayım. Sana sürprizlerim var. Pişman olmayacaksın.
İyi, tamam kız. Kandırdın beni. Geliyorum. Bekle.
Aferin.
Serhat.
Ne oldu doktor?
Abicim Necati şimdi çıktı, arabaya biniyor.
İyi tamam. Takip et, peşini bırakma işte.
Tamam.
Alo, ne yaptın? Otelde misin?
Kadın Necati aradı. Adam buraya geliyor. Otel tadilat halinde. Yani boş.
İyi. O gözlerden uzak karısını aldatırken biz de gözlerden uzak onu gebertiriz. Bekle, hemen geliyorum.
Siz burada bekleyin. Buse.
Geç şöyle. Geç. Otur.
Serhat. Abicim herif Şile yolunda bir tane otele geldi. Kapıda iki tane koruması bekliyor. Evden çıkarken de komandoları almadı.
Komandoları almadan çıkması imkansız. Ya canına susadı ya da tam tersi.
Tam tersi derken?
Ya Ertan'la da buluşuyor olabilir.
Nasıl yani? Necati çift taraflı mı oynuyor diyorsun?
Olur mu olur, belli olmaz bu işler.
Anladım. Sen ne yaptın?
Bekliyorum. Sıkıldım ama bekliyorum işte.
Doktor! Doktor! Doktor ses ver doktor!
Abicim Ertan geldi. Korumalar vurup içeri girdi. Necati'ye tuzak kurmuşlar.
Doktor tamam. Bak ben gelmeden sakın içeriye girme tamam mı? Sakın.
Ya nasıl dalmayayım? Herifi vuracaklar.
Dalma işte beni bekle. Arabaya verici yerleştir. Başka bir şeyler bul. Ama tek başına dalma.
Abicim tamam çabuk ol tamam mı?
Necati ne yapıyorsun? Ha? Kim bu? Yerde yatan? Ex aşkın mı? Ulan var ya ben de senin namuslu evli barklı bir adam sanmıştım.
Onu öldürmenize gerek yoktu. Aramızda anlaşabilirdik.
E yavrum ben de onun için geldim zaten. Aramızda halledeceğiz. İsteseydim Katerina'ya emri verirdim. Kafana pat diye sokardı silahı. Ama dedim dur. Onun gibi bir pislik böyle ölmeyi hak etmiyor. Beni bekle dedim. Geliyorum. Ona dedim küçük mutluluklar yaşatacağım. Şimdi bak bence bu hayatta insan sevdiği işi yaparsa hayatına renk katar. Tamam mı? Bak Topçuoğlu'na bir bak tamam mı? Ne yapıyor? Oturduğu yerden onu keserim, bunu öldürürüm, yok şunu gebertirim. Ben ne anladım o hayattan? Ha? Söyle bana. Bu hayatta kendi işini tutkuyla yapıyorsan eğer hayatına renk gelir. İşte ben de o yüzden yanımda senin için böyle özel bir şey getirdim. Hep merak etmişimdir biliyor musun? Böyle bir şişi adamın burnundan soktuğun zaman beynine kadar gider mi?
Yapma Ertan. Yapma Ertan. Hayır yapma Ertan. Ertan, Ertan. Yapma hayır.
Ertan hala içeride mi doktor?
Abicim içerideler ama her an çıkabilirler. Serhat Ertan'la Katerina çıkıyor.
İyi tamam. Bir şey yapma doktor. Takip et sadece.
Serhat, abicim herifi vurabilirim.
Olmaz doktor sakın.
Doktor! Doktor ne oluyor? Doktor!
Abicim kolundan vurdum ama kaçıyor.
İyi tamam. Takip et dedim sana. Sadece takip et.
Serhat mıydı o?
Tam göremedim ama o doktor dedikleri adama benziyordu.
O zaman kesin Serhat da oradadır.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ufak bir sıyrık sadece.
Korkma, kurşun geçirmez.
Karşıdan karşıya geçerken önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakılır ya. Bakmazsan böyle geberirsin işte.
Doktor! Doktor iyi misin? Doktor cevap ver. Doktor! Doktor cevap ver doktor!